Geçtiğimiz on beş yıldan beri bizim fabrikalarımızın hepsini kapattılar. Şimdi bugün gazetelerde ne okuyorsunuz? Karabük'ü kapatacak. Neden? Çünkü Karabük'te Refah Partisi seçimi kazandı. İşte bunların iç yüzü bu. Ama buradan Karabüklü kardeşlerime sesleniyorum. Korkmayın, geliyor. Biz o demir çeliği sadece ayakta tutmak değil, yeni hamlelerle mutlaka örnek bir müessese haline getireceğiz. Biz sürekli, sürekli ingot sistemini getireceğiz, yeni boru sistemini getireceğiz, yassı mamul projelerini tatbik edeceğiz. Türkiye'yi demir çelik üretiminde dokuz milyon tondan on beş milyon tona çıkartacağız, İngiltere'nin önüne getireceğiz.